Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Ondalıklı sayılara devam ediyoruz. Dersimizin konusu ondalıklı sayılarda sıralama. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, ondalıklı sayıları nasıl sıralarız? Nasıl kıyaslarız? Hangisi büyük, hangisi küçük, nasıl karar veririz? Takip etmemiz gereken adımlar şu şekilde olacak. Önce tam kısma bakmalıyız. Tam kısım hangisinde daha büyükse o sayı daha büyüktür diyeceğiz. Örneğin 5,2 yani 5 tam onda 2 sayısı ve 4,2 yani 4 tam onda 2 sayısını ele alalım. Burada kime bakacağız? Tam kısma bakacağız. Tam kısım hangisi? Virgülden önceki kısım. Virgülden önceki kısım bakın şurada okla gösterdiğim kısım. Biz işte bunlara tam kısım diyoruz. Tam kısım hangisinde daha büyük? 5 tam onda 2'de daha büyük. Dolayısıyla 5 tam onda 2 sayısı 4 tam onda 2 sayısından daha büyüktür diyeceğiz. Ve araya da şöyle büyüktür sembolünü koyabiliriz. Peki adım 2'de ne yapıyoruz? Adım 2'de tam kısımlar aynıysa ne yapmamız gerektiğini anlamaya çalışacağız. Her zaman böyle olmak zorunda değil, değil mi? Tam kısımlar aynı da olabilirdi. Hemen bir örnek verelim. Örnek olarak yine 5 tam onda 2 sayısını yazmak istiyorum. Bir de 5 tam onda 1 sayısını yazmak istiyorum. Bu iki sayıyı kıyaslarken yani sıralarken düşünmemiz gereken şey şu olacaktır. Önce tam kısma baktık. Tam kısımlar aynı. Şimdi ne yapacağız? Ondalıklı kısma bakacağız. Ondalıklı kısım da virgülden sonraki kısım. Virgülden sonraki ilk basamak. Burada eğer virgülden sonra birden fazla basamak varsa o basamakları sırasına göre değerlendirmemiz gerekiyor. Burada her iki sayımızda da hem 5 tam onda 2'de hem de 5 tam onda 1'de virgülden sonra bir basamak olduğu için sadece o basamaklara bakmamız yeterli. Peki hangisi daha büyük? 2 mi büyük, 1 mi büyük? Tabii ki 2 daha büyük diyeceğiz. Dolayısıyla da 5 tam onda 2 daha büyük bir sayı olacaktır. Sonuç olarak araya büyüktür sembolünü koyabiliriz. Şu 2, şu 1'den daha büyük olduğu için. Evet, son adımda ise virgülden sonraki ilk basamaklar eğer aynıysa ne yapmalıyız? Bunu öğreneceğiz. Hemen yapmamız gereken şey virgülden sonraki ikinci basamağa bakmak. Buna da bir örnek verelim. Bu defa da 5 tam %21 sayısı olsun. Diğeri de 5 tam %22 sayısı olsun. Bu sayıları kıyaslarken hemen adımları takip edelim önce. İlk adımda tam kısma bakıyorduk. Tam kısımda her ikisinde de 5 var. Tam kısımların aynı olduğunu saptadıktan sonra virgülden sonraki kısma bakacağız. Virgülden sonraki kısımda ondalıklı kısımda hatırlayalım. Ondalıklı kısmın ilk basamağı 2 olacak bakın burada. Burada da bakıyorum 2. Aynı oldu. O zaman sıralamayı hala yapamıyoruz. Üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adım ne peki? Virgülden sonraki bir sonraki basamağa, yani ondalıklı kısımdaki bir sonraki basamağa geçeceğiz. Hemen sağdakine.
Burada 1 var bakın. Buradaysa 2 var. O zaman hangisi daha büyük oldu? 1 mi daha büyük? 2 mi daha büyük? 2 daha büyük olduğu için 5 tam %22 sayısı 5 tam %21 sayısından daha büyük oldu. Araya da böyle sembolümüzü koymuş olduk. Hadi o zaman nasıl yapacağımızı öğrendik. Örneklere geçelim. Birinci örneğimiz çok güzel bir örnek. Devirli sayıları sıralamamızı istiyor bizden. Haydi bakalım yapalım. Burada 0 tam 645 5 devrediyor bakın. 645'te 5 devrediyorsa aslında bu 5 böyle sonsuza kadar tekrar edecek değil mi? Şurada nasıl peki y sayısında? 0 tam 645'te 45 devrediyor. Burada da 45 45 45 diye sonsuza kadar tekrar ediyor. Onu da birkaç adım yazalım. 45 45 45 diye. Sonra z sayısında da 0 tam 645'te bu defa 645 devrediyor. Dolayısıyla tekrar eden şey ne olacaktır? 645, 645 ve 645 şeklinde tekrar edecektir. Hal böyleyken biz neye odaklanacağız? Hemen adımları aklımıza getireceğiz. Adımlarda ne yapıyorduk? İlk önce tam kısma bakıyorduk. Tam kısım hem x sayısında hem y sayısında hem de z sayısında 0. Dolayısıyla aynı. Aynıysa ondalık kısma geçiyorduk. Ondalık kısımda ilk basamaklar 6, her üçünde de 6. Sonraki basamaklar her üçünde de 4. Sonraki basamaklar her üçünde de 5 bakın. Hemen bir sağdaki basamağa dikkat etmenizi istiyorum. Bakın orası da şöyle sarı kalemle yuvarlak içine aldığım basamaklar. Bir tanesinde 5, bir tanesinde 4, bir tanesinde 6. Artık kıyaslama yapabiliriz. Çünkü diğer tüm basamaklar eşitti. Kıyaslama yapmamıza izin vermiyordu bu durum. Hemen farklılaşınca, değişince diyeceğiz ki 5 mi büyük, 4 mü büyük, 6 mı büyük? Tabii ki de 6 daha büyük. Dolayısıyla Z sayısı daha büyük olur diyeceğiz. Bizden istenen tabii ki küçükten büyüğe sıralamamız. Küçükten büyüğe sıralamak istiyorsak ne yapacağız? En küçüğe karar vereceğiz. 4 mü küçük, 5 mi küçük, 6 mı küçük dediğimizde 4 daha küçük. O zaman en küçüğümüz Y olacak. Sonra bakıyorum en küçüğümü X olarak görüyorum. En büyük sayı da Z sayısı olarak gelecek. Y küçüktür, X küçüktür, Z doğru sıralamamız olacak. Geldik ikinci örneğe. Bu ondalık kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışını arıyoruz. A, B, C sayılarının hemen tam kısımlarına bakıyorum. Tam kısımlarda her üçünde de 0 var bakın. Dolayısıyla sıralama, kıyaslama yapamıyoruz. Hemen ondalık kısma geçiyoruz. Ondalık kısımda ilk basamak, virgülden sonraki ilk basamak. Burada A sayısında 7 bakın, B sayısında 7, C sayısında 6. En küçük sayının buradan ne olduğuna karar verdik. En küçük sayının C olduğuna karar verdik. Çünkü 6 7'lerden daha küçük olacak. C en küçük. Bu burada beklesin bize. Bir sonraki basamağa geçmek istiyorum. Bir sonraki basamak A sayısında yok. Hemen ne düşüneceksiniz? Olmayan basamağa 0 yazabiliyorduk. Hemen onu hatırlayacaksınız. Çünkü 0,7 sayısıyla 0,7 yani 0,7 sayısıyla 0,70 sayısı birbirine eşitti biliyorsunuz. Dolayısıyla boş basamağa 0 koymak işlem konusunda Sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Sonra ne yapacağız peki hocam? Sonra da şöyle yapacağız. Sonraki basamak 0, 9, 4. Bunlardan hangileri daha büyük? Tabii ki de 9 daha büyük. O zaman B sayısına A sayısından daha büyüktür diyeceğiz. C sayısının zaten en küçük sayı olduğuna karar vermiştik. B sayısı A sayısından daha büyükmüş. B büyüktür A yazıyoruz. En küçük de C'ydi zaten. En küçüğü de hemen A'nın yanına yazdım. B, A, C büyükten küçüğe bu şekilde sıralandı. Bizden de zaten soru büyükten küçüğe sıralamamızı istemişti. Doğru cevabım bu şekilde olacak. Üçüncü örneğe geçelim bakalım. Yukarıdaki sayı doğrusunda A ile gösterilen ondalık gösterimi bulunuz. Burada A bir kesir. Nereden anladım? 0 ile 1 arasında çünkü. 0 ile 1 arasında olan sayılar neydi? Hatırlayalım. Basit kesirdi. 0 ile 1 arasında olan sayılara biz ne diyorduk? Basit kesir diyorduk. Peki biz bir sayıyı sayı doğrusunda gösterirken önce neye karar veriyorduk? İki tam sayı arası kaç eş parçaya bölünmüş? Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eş parçaya bölünmüş. Bunu nereye yazıyorduk? Kesrin paydasına. Peki paya ne gelecek? Paya da sayının bulunduğu, işaretlendiği yerin sayısal ifadesi neresiyse onu yazıyorduk. Bakıyorum hemen sıfırdan, başlangıç noktasından başlıyorum tabii saymaya. 1, 2, 3 işaretlenen yer, işaretlenen A sayısı neredeymiş? 3. bölmedeymiş. Pay kısmına da 3 gelecektir. 3 bölü 10 kesrini oluşturdum. Benden istenen ondalık gösterim şeklinde yazmam. Ondalık gösterim olarak nasıl yazıyorduk? Hemen diyorduk ki paya bakalım. Pay kısmındaki sayıyı doğrudan yazalım. Pay kısmındaki sayı 3. Peki virgülden sonra kaç basamak olacak şekilde hesaplayacağız? Virgülden sonraki basamak sayısını belirleyen şey neydi? Paydadaki 1'in yanındaki 0 adedi. Paydadaki 1'in yanında bir tane 0 var. Dolayısıyla virgülden sonra bir basamak olacak. Virgülden sonra bir basamak olsun diye şuraya bir virgül attım. Şuraya bir 0 koydum. 0 tam onda 3 sayısının 3 bölü 10 kesrine eşit olduğunu buldum. Hadi o zaman dördüncü örneğe geçebiliriz. Yukarıda verilen x, y, z ondalık gösterimlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışını arıyoruz. Burada adımları hemen aklımıza getiriyoruz. Önce tam kısma bakacağız. Sonra ondalık kısma geçeceğiz. Ondalık kısımda virgülden sonraki ilk basamağa bakacağız. Sonra eğer eşitse onlar ikinci basamağa, sonra onlar da eşitse üçüncü basamağa şeklinde sağa doğru devam edeceğiz. Hemen bakıyorum X ve Y'nin tam kısımları 5, 5. O zaman X ve Y arasında şu anda sıralama yapamıyorum. En küçüğün Y olduğuna karar verdim. Y en küçük, burada beklesin Y'nin en küçük olduğu. Y'nin en küçük olduğunu hallettikten sonra biz kimle kimin arasında sıralama yapacağız? X ve Z arasında. X ve Z'de tam kısımlar 5 eşit. O zaman virgülden sonraki kısma, yani tam kısma geçeceğiz. Tam kısımda ilk basamak 3, tam kısımda ilk basamak 4. X ve Z'yi inceliyorum. Y'yi zaten en küçük olduğuna karar verdik. 3 mü büyük, 4 mü büyük? 4 daha büyük. O zaman Z daha büyük. Yani X daha küçük olacak. X daha küçükse ikinci sayım X olacak. Son sayım da Z olacak. Y küçük, X küçük, Z sıralamasını artık oluşturmuş oldum. Bizden istenen büyükten küçüğe sıralamamızdı değil mi? O zaman tam tersini yazalım. Z büyüktür, X büyüktür, Y şeklinde olacak doğru cevap. Dersimizin 5. ve son örneği A, B, C sayılarını küçükten büyüğe sıralamamızı istiyor soru. Hemen kime bakıyoruz? Tam kısma. Tam kısım her üçünde de aynı 3 sayısı. O zaman buradan kıyaslama yapmak mümkün değil. Hemen virgülden sonraki ilk basamağa bakacağız. Virgülden sonraki ilk basamakta her üçünde de hem A sayısında hem B sayısında hem C sayısında 1. Dolayısıyla yine kıyaslama yapamıyoruz. Hemen sonraki basamağa bakıyorum. Virgülden sonraki basamakta sonraki basamak 2, 2, 2. Bu defa yine aynı geldi. Ne yapacağız? Vazgeçmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. Diğer basamağa bakacağız. En son basamakta 8, 9 ve 7 var. Artık farklı. Burada sıralama yapabiliriz. Hangisi daha büyük? 9 mu büyük, 8 mi büyük, 7 mi büyük? 9 daha büyük. 9 daha büyükse B sayısı daha büyüktür. 8 daha büyükse A sayısı daha büyüktür. En küçüğümüz de kim olacak? C sayısı. Bizden istenen küçükten büyüğeydi. O zaman B büyük A büyük C ise C küçük A küçük B şeklinde yazabiliriz. Doğru cevabımız bu şekilde olacak. Evet sevgili öğrencilerim, bir keyifli dersin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.